Tokat İl Gıda Tarım Hayvancılık Müdürlüğü'nden veteriner hekim Sami Karyağdı. Tokat ili Yayladalı köyüne ait Topçam Yaylası'nda şu an e, Hüseyin Yayman'ın e, hayvancılık işletmesinde bulunmaktayız. Yetiştiricimiz Karayaka ırkı ve Kıl keçisi ırkı küçükbaş hayvancılık yapmakta ve Tarım Bakanlığı'nda tar- tarafından yürütülmekte olan halk elinde ıslah projelerinde e, küçükbaş hayvancılığına devam ettirmektedir. Islah projemizde küçükbaş hayvanların doğumundan itibaren bütün e, verim özellikleri takip edilerek e, en iyi yavrular elde tutuluyor ve bu sayede ıslah çalışmaları devam ediyor. Yetiştiricimizin elinde Karayaka ırkı ve kıl keçisi ırkı sürüler bulunmakta. Karayaka ırkı Karadeniz'in tamamında yöre adaptasyonu çok iyi olan e, ve de bölgenin iklim ve coğrafi koşullarına en iyi uyum sağlamış ırklardan bir tanesi. Bu ırkımızın et kalitesi olarak en lezzetli et kalitesine sahip ırklardan biri. Ee, ırkımızın diğer özelliklerine geldiğimiz zaman bölgenin coğrafik yapısına çok uyum sağladığı için e, ve de iklim özelliklerine çok uyum sağladığı için e, yetiştirme koşullarında bu yörede en iyi tercih edilen ırklardan birisi. Yarım kuyruklu bir ırk. E, yarım yağlı kuyruklu olduğu için e, et içerisinde e, bu yağı tamamıyla homojenize etmesinden kaynaklı et kalitesi çok lezzetli ve e, tamamen et yönü kuvvetli bir ırklarımızdan birisi. Kaba yünlü yapıya sahip, e, küçük cüsseli bir ırk, e, Karayaka ırkımız. Kıl keçisi ırkı ise meraya, e, meradan çok iyi faydalanan, yılın bir büyük bölümü meradan beslendiği için çok e, ucuz bir besleme kabiliyetine sahip olan, aynı zamanda hastalıklara karşı dayanıklılığı çok yüksek olan bir ırkımız. Bu ırkın yetiştiriciliğini e, bölgemizde geniş bir şekilde yapılmaktadır. Kıl keçileri E, bütün hayvancılık dalları içerisinde birçok değişik e, ürün e, skalası ile e, gerek sütü, gerek eti, gerek damızlık e, yapısı ile yetiştiricimiz için ayrıca önem arz etmekte. Yetiştiricimiz e, Karayaka ırkında ve kıl keçisinde ıslah projelerinin devamlılığı sayesinde sürü, sürü e, artırımını e, yıllar itibariyle gerçekleştirdi ve gerekli ıslah çalışmalarında e, aktif bir şekilde bizlerle birlikte çalışmaktadır. Islah projemizi üniversite, e, Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliğimiz, e, yetiştiricilerimiz ve Tarım e, Bakanlığı paydaşlığında yürütülen ve e, on yıl içerisinde bu proje içerisinde büyük e, kat ediler sağlanan bir proje olmuştur. Yetiştiricimiz Hüseyin Yaman ve Turgut Yaman'la birlikteyiz.
Evet.
Ee, Turgut Bey, Hüseyin Bey, lütfen koyunculuğu e, bir anlatır mısınız? Nasıl yapıyorsunuz? Buralarda yayladaki yaşam tarzlarınızı, koyunculuğu yapış biçiminizi, e, bakanlıkla ilgili çalışmalarınızdan bize biraz bahseder misiniz Turgut Bey?
Abi e, biz Mayıs'ın e, yirmisinde yaylaya göçüyoruz.
Evet.
Mayıs'ın yirmisinden e, Kasım'a kadar yaylada kalıyoruz.
Maşallah.
Kasım'da e, gidiyoruz. E, Nisan'a kadar falan köyde kalıyoruz. Nisan'da ilkbaharımız yaylaya tekrar geliyoruz. Ama yayla e, mera alanımız olduğu için yayla bırakmıyoruz. Kırda gidiyoruz biz bunları. E, güzel yani. Karayaka koyunumuz güzel. Elverişli bizim buraya. Yani memnunuz biz koyunumuzdan.
Allah bereketini artırsın. Hüseyin Bey, sizin bu işe söyleyeceğiniz şeyler.
Ne diyeyim, bizim için bu çok uygun, elverişli, her türlü her şeyde geçi olsun, koyundan olsun. Biz memnunuk yani. He. Çünkü kuzumuzdan, oğlanımızdan çok şükür çok şeyimiz var yani. Gelirimiz iyice yani. Buna da bundan iyice bir şey olmaz.
Allah bereket versin.
Amin.
Toprak ile koyun, gerisi oyun diyen atalarımızın düsturunu yıllarca sizler sürdürüyorsunuz.
Evet.
Allah bereketini versin.
Amin.
Peki e, Halk Elinde Islah Projesi içerisinde şu an e, proje yürütüyorsunuz. Bu projeyle ilgili e, anlatmak istediğiniz bir şey, bu projeye girdiğinizden beri e, koyunuzdaki ilerlemelerinizden biraz bahsedebilir misiniz acaba bizlere?
Hocam koyunlarda e, bu üniversiteye e, ıslah projesine girdik. Koyunlarımızda bir e, gelişmeleri yani gençleştiriyoruz. Bize bir sıkıntı yok. E, artı kocasını satıyoruz, gencini ayarlıyoruz. E, yani güzel bir şey.
Onlar dediği şekilde koçlarımızı ayırıyoruz.
Yani bir sıkıntısı yok bize karşı.
Zamanda katıyoruz. Aynı onları tarif ettiği şekilde. Yani iyice çok şükür.
Şey üretimimizi de yani dediğimiz gibi alıyor. Daha bundan iyi olmaz.
Allah bereket versin, sürekliliğini sağlasın.
Ne güzel yani.
Şimdi Karayaka ırkı biraz sert bir koyun cinsi. Evet, evet. E, yaylımı, e, merada yayılması çok sert, kullanımı, e, işletmede e, sürü idaresi çok sert. Bununla ilgili e, ne, neler yapıyorsunuz, nasıl başa çıkıyorsunuz? Bir anlatabilir misiniz?
Ee, yani meramız e, biraz alanımız geniş olduğu için yani bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Yani katlanıyor bu iş hepsine.
Ee,
Zoruna da kolayına da.
yani bu işi yapıyorsan katlamak zorundasın hocam. Yani başka e, çok şükür yani iyi yani.
Zorluğu var, zorluğu var ama buna da katlanıyor. Bunun kolaylığı da var, zorluğu da var.
Ama yağmurun yağışı da var, bunun karışı da var ama güzel havası da var.
Evet.
Ama iyi yani. Bir e, sıkıntıyla karşılaşmıyoruz.
Bu seneki e, özellikle pazar durumları nedir? E, son yıllarda yaşadığınız sorunlar var mı? Bu konuyla ilgili, pazarlamayla ilgili bir bahsedebilir miyiz?
E, bu sene e, kurbanlıklar güzel. Yani fiyatlarımız istediğimiz gibi değil ama yani Allah bereket versin. Yine iyi. Yine sene bu seneye kadar üç dört senedir aynı e, fiyattan gidiyordu ama bu sene güzel. Fiyatlarımız e, normal.
Uygun yani.
Yani e, önü de gidiyor yani müşterisi yok değil, var. Allah bereket versin. Güzel satışlarımız da var.
Şimdi e, proje içerisinde siz e, şunları yapıyorsunuz. Koçların ayrımını, e, daha sonra e, koç katım tarihi belirleniyor ve e, o tarih içerisinde koçu katıyoruz.
Evet. Evet.
Bunun ayrı bir avantajı var sizler için. Doğum birlik olmuş oluyor.
Evet, doğum birlik oluyor.
Tek e, tek e, kalemde bir e, kuzu elde etmiş oluyorsunuz.
Bir ayın içinde.
Bu sizin için bambaşka bir avantaj.
Tabii canım, tabii.
Aynı zamanda e, bu tür sağlık taramalarıyla ilgili işlemler yapılıyor.
Evet.
E, doğumla birlikte bütün doğan kuzuları sırayla tartıyoruz.
Tartıyoruz, küpeliyoruz.
Direkt kayıt altına alıyoruz. Daha sonra tekrar ikinci bir tartımlar geliyor.
Evet.
Bu tartıma göre hayvanlarımızdaki gelişim aşamalarına göre en iyi gelişen hayvanlar damızlık tutuluyor.
Evet. Damızlık tutuluyor.
Ee, eskiyenler, yaşlananlar, gelişim durumu iyi olmayanlar damızlık dışı bırakılıyor ve siz satıyorsunuz.
Damızlıktan, evet, satıyoruz.
Bu şekliyle sürekli bir her sene bir önceki yılın üzerine koyarak bir ıslah çalışmasını devam ettiriyoruz. Bu çalışmadan çok memnunsunuz anladığım kadarıyla.
Devam ediyoruz. Memnunuz. Memnunuz, memnunuz. İyi.
Ee, inşallah bu çalışmaların daha da büyük bir şekilde ilerlemesi gerçekleştiririz.
İnşallah. İnşallah daha iyi olur.
Ee, Karayaka ırkının sizin için ayrı bir anlamı var mı? Yaylacılığın ayrı bir anlamı var mı? Yaylaya göçmenin ayrı bir anlamı var mı? Bundan da biraz bahsedebilir miyiz?
Vallahi e, şimdi kara yaka ırkının yani eti güzel alıyor.
Yani bizim buranın keki meşhurdur. Bizim bu e, Topçam Kırı'nın, yani bizim bu tarafın keki meşhurdur. Kekikten yani e, güzel oluyor, etini tez alıyor. E, yani memnunuz bizim e, bu tarafta Karayaka koyun etini tez alıyor.
Sıkıntımız yok yani bu hususta. He.
Kaç tane koyununuz var? Kaç tane keçiniz var?
Kaç tane koyun var? Burada üç yüz tane koyun var.
üç yüz koyun. Keçi?
üç yüz koyun, yüz elli tane geçi var. Geçinin sadece biz geçiden e, peynirinden biraz faydalanıyoruz. Oğlağı para etmiyor. Geçi para etmiyor. üç yüz altmış beş gün biz bunun peşindeyiz ama para etmiyor.
Ee, bu para etmemeyle ilgili tabii keçi etini insanların bilmemesinin de tabii büyük bir avantajı var.
Evet, buranın insanı bilmiyor.
Ama keçi etinin lezzeti, keçi etinin e, et tekstürü dediğimiz kalitesi, damak tadı aslında e, bilinse bu da e, mutlaka fayda edecektir.
Evet, evet, evet.
Bunun da sizlerin biraz daha e, bunun örneklendirmesini iyi yapmanız lazım. İyi reklamını yapmanız lazım. Bilmeyen kişi için keçi eti tabii e, ilginç geliyor olabilir.
Evet, evet, ilginç geliyor.
Oğlak eti ki hocam o kadar bir lezzetli ki. Yani o kadar keklik etinden lezzetli mübarek. <laughs> O kadar lezzetli oğlak eti.
Evet, o evet yani e, bilmeyenler için bir keçi eti, iki manda eti çok e, yanlış anlaşılan, e, sert olduğu düşünülen bir et ama aslında bir o kadar lezzetli bir et.
Evet.
Evet.
Abi bunun zamanı var. Zamanında yiyeceksin bunu. Yani güz mevsimi dediğimiz güz esni.
Bu zaman şimdi güz esti. Baharı yenmez. Bahar biraz
Bunun peyniri güzel olur. Sütü güzel. Ee, yani nasıl diyeyim?
Anne sütüne en yakın sütlerden birisi keçi sütü.
Evet, keçi sütü.
Tabii besleyici değeri de çok yüksek.
Sade problemi bunun satamıyoruz. Oğlanı satamıyoruz biz bunun.
işte tutulmadığından yani bilmiyor insan.
Oğlanı tutulmuyor. Bizim insanımız, Tokat'ın halkı bilmiyor bunu.
İnsanlar bilmiyor bunun eti.
Yani bu da, bu da öğrenilecek tabii. Peki Karayaka ırkında e, birçok değişik varyasyonlar görebiliyoruz. E, bunları siz de biliyorsunuz. Baş yapısındaki renk e, şeyine göre değişik çiparlar deniyor.
Evet.
O çiparlar var. Bu çiparlardan bize biraz bahseder misiniz? Neler var?
Boynu kara, yüzleri kara,
Evet.
Papaklı olurlar şöyle.
papaklı olur, kuyruğu uzun olur. Yani kara yaka koyunun şeyi bu.
E,
Öbürleri pek hoşumuza gitmiyor. Bunu kullanıyor.
sen e, seçerken hangi tip özelliklerini seçiyorsun? Kuyruk uzunluğu e, mümkünse
Boynu karalı.
Evet.
e, aşıktan aşağı olacak.
Evet.
Evet.
Boynu e, mümkünse kara olacak.
Kara olacak, kafası kara olacak.
Kafa kara olacak.
He.
E, yanal, e, yanal dediğimiz yan tarafında siyahlık olacak ya
Yan tarafı siyahlı
Siyah
da
olacak.
boynunda, yüzünde.
e, yaşmak dediğimiz ağız bölgesinde e, hafif siyahlık olacak.
Evet. İşte biz onları tutuyoruz yani.
Erkeklerinin evet erkeklerinin boynuzları E, dışa doğru olacak, içe doğru değil, açık olacak.
Evet. Açık olacak.
Evet.
Açık olacak.
E, vücut uzunluğu iyi olacak.
Evet, evet.
Evet.
Verimli olacak tabii.
Bunlar hep sizin damızlık seçiminde e, aradığınız
He. Tabii.
Evet,
Evet.
e, genel özellikler.
özellikler bunlar.
Evet.
Çünkü e, damızlık seçimi esnasında kapalı boynuzlarda boynuzun her kıvrımından e, vücuda batmalar başlıyor.
Sıkıntı çıkıyor şimdi. Yüzden he, he,
Gözünü kapatıyor
Evet.
gözünü kapatıyor.
ve veya başına giriyor.
Evet.
E, görünüm olarak e, açık
Açık boynuz her zaman şeyler.
Her zaman.
boynuzun ayrı bir özelliği var. Renk olarak özellikle e, açık renkli bir ırk ama e, mümkünse vücudun boyundan sonra diğer taraflarında ala olmaması
Al olmaması.
Evet.
sizin için
Evet.
Evet.
önemli. E, ayak tırnak yapısının mümkünse sağlam olması, çünkü e, yayıldığı araziler çetin bir arazi.
Evet. Çetin arazi.
Evet.
Bu çetin araziye uygun bir e, en iyi ırklardan bir tanesi. Koyun sağma, keçi sağma olayı,
Keçiyi sağıyoruz.
Koyun hiç sağım yok.
Ee, koyunu hiç sağmadık.
Ha, on beş senedir koyun sağımını unuttuk yani. Kuzuyu nasıl kuz diyor. Ağustos'a kadar hem Ağustos'ta ciltten kesiyor işte.
Biz bunu
Kırk yok, içine katı yok yine.
hiç sağım yok yani. Sadece keçi sağıyoruz. Ee, keçinin de peynirine sütten faydalanıyoruz.
koyunlarımızın koçlama zamanında koçların ayrı bir besini mutlaka gerçekleştiriyorsunuzdur.
Evet, doğru.
Koçları önceden besiye alıyoruz. Peki e, koyunu da daha iyi koçlanabilmesi için önceden bir besiye alıyor muyuz koçlamadan önce?
Ee, bizim burada öyle besle falan almıyoruz.
Hayır, bizimki işte merede yayılıyor.
Çünkü
Koyunumuz etini alıyor.
Meranız kuvvetli olduğu için,
meramız kuvvetli.
He, kuvvetli olduğu için öyle he,
meranız çok iyi olduğu için da aslında e, tüm koyun yetiştiricilerinde bunu e, uygulamak lazım. Flashing dediğimiz bir metot var. Koçlamadan, koç, koç katımından bir ay önce ek bir yemleme yaparak koçun e, ve koyunun çok daha iyi bir şekilde koçlanmayı sağlaması sağlanır. Aynı zamanda ikizlik oranının artmasında fayda olur.
Evet.
Bir de e, daha kısa sürede koçlanmayı gerçekleştirmiş oluruz. Doğumdan önce herhangi bir böyle bir bakım e, çalışması yapıyor muyuz? Doğumdan bir iki ay önce mutlaka.
Ee, doğumdan önce yapıyoruz.
yapıyoruz.
Neler yapıyoruz?
Yani e, akşama kadar merada yayılıyor. Akşam da e, ek yem veriyoruz ona.
Evet.
Yani e, tam yenilemesi için yani e, doğduğu zamanlar kuzu aç kalmayacak.
Evet.
E, koyun kendi yani zayıf olursa kuzu besleme şansı olmuyor. Ama koyun iyi olur, etlenir, e, doğduğu zamana kuzu e, bakarsa kuzu da güzel oluyor. Yani koyun da o kadar düşmüyor.
Ama yemlemezsen düşüyor yani. Koyun da düşüyor. Kuzuyu da doyuramıyor.
Yani bakım olmazsa düşer. Çünkü
Yani e, kuzuda da kaybımız oluyor o zaman.
bakmadığımız zaman kayıp.
Gerekli bütün e, sağlık taramalarını, aşılamalarını vesaire yapıyoruz mutlaka.
Evet, evet, tabii, tabii onları hepsini yapıyoruz.
E, çünkü e, koyunculukta sürü tedavisi en önemli tedavilerden bir tanesi. E, bireysel olarak hastalıklara her ne kadar e, yöresel ırklarımız çok dayanıklı olmasına rağmen e, yine de sürü tedavisi olarak daha ucuza
Evet.
Evet.
e, bu tür tedavilerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Tabii burada öncelikli olarak e, brusella hastalığına karşı göz damlamalarını, e, enterotoksemi dediğimiz ot hastalığına karşı e, senede iki sefer yazın, e, baharın yaza çıkarken ve e, güzün e,
Evet, brusella aşısı. Evet. Bunları yaptırıyoruz. Evet.
İçeri girerken
iç, içeri girerken ot aşılarını, çiçek aşılarını, e, P P R koyun vebası aşılarını, bu tür aşılamalarını sürekli takip ediyorsunuz galiba anladığım kadarıyla.
Hepsini hepsinin aşısını e, yani zamanı geldiği zamanlar aşılarını güzel yaptırıyoruz.
veterineri zaten bunlar biliyor nasıl yapacağımızı.
Zaten veteriner hekimle çalıştığımız arkadaşlarımız var.
Hekimler
Yani onlar e, kendileri geliyorlar. Aşılarını, hastalarını, yani her şeyimize onlar yardımcı oluyor bize.
Şimdi e, birer tane koyunumuzu alalım.
Tabii.
E, Karayık ırkını ve yöremizin kıl, e, diğer ırkı olan kıl keçisini daha yakından tanıtalım dilerseniz. Kıl keçilerimizi e, biraz anlatabilir misiniz? Özelliklerinden,
Kıl özellikleri üç yüz altmış beş gün bunları biliyorsun.
besleme şeklinden.
Ee, sürekli dışarıda besleniyor.
Sürekli dışarıdan besleniyor.
Yani e, yem verme problemi yok bunlara. Dizlerin tutuyorsa bunlar üç yüz altmış beş gün gidiyorsun.
Evet.
Ee, bunların e, özelliği yani dağda yayılıyor.
Dağda yayılıyor, gölde sulanıyor.
Gölde sulanıyor. Suyun iyisini içer, temizini içer. Ee, yaprağın güzel yerini yerler. Yani e, en
İnsanın ayak bastığı yerdeki otu yemezmiş.
anca onu
yemiyor.
En temiz, en organik, en organik besleme yöntemlerinden bir tanesi.
Bunlar hep e, ağaçların tepesinden. Güzel şeylerini yani güzel
otun uçlarından, çiçeklerin uçlarından.
suyun gözesinden içerler.
Çiçeğin ucu. Evet.
<laughs> Suyun gözelerinden içiyorlar. Yani öyle e, normal şeyde su içmiyorlar.
Şimdi keçilerimiz ıslah projesi içerisinde. Yine bunlar da sürekli tartımları, ölçümleri, süt verim ölçümleri sürekli takip ediliyor.
Evet.
En iyiler damızlık olarak tutuluyor.
Evet.
Ee, en iyi tekeler e, damızlık olarak tutuluyor. En iyi deşiler damızlık tutuluyor ve böylece sürekli yeni neslin daha iyi olmasını, e, bir sonraki yıldan e, bir önceki yılın daha iyi olması sağlanıyor bu şekliyle.
Evet.
Tabii tabii.
Siz de e, Son beş yıldır bu proje içerisindesiniz.
beş yıldır biz projedeyiz. Memnunuz. İyi yani bize bir sorun yok. Allah razı olsun.
Hüseyin amca yaklaş keçilerine.
Onlar da e, memnunuz yani biz projeden.
Ne? Dedikleri şekilde tekemiz ayrı yok, aynı oğlanımız kuzlu yok, dartı yok. Kilosunu ayrı, onlar küpesini vuruyor, geliyor, kuzlar kuzlamaz. Yani projemize
Bu kır keçisi, bu da kır keçisinin e, buna biz gö diyoruz.
Renk olarak gö.
Renk olarak gö diyoruz.
Bu kızıl yer.
Kızılger diyorum. Kızılger.
Kızıl yer.
He.
Ee, kara.
Kara keçi. E, zaten proje içerisinde e, beyaz imkanımız olmuyor. Beyazı, sarıyı e, kabul etmiyorlar.
Kabul etmiyor yani.
Yani kıl keçisinin genel özelliklerini, morfolojik özelliklerini sağlayan keçiler proje içerisinde
Evet.
Evet.
ve bu proje içerisinde de sürekli e, bütün takipleri yapılarak en iyinin en iyisini her yıl biraz daha almaya çalışıyoruz.
Evet.
E, hep beraber e, hep beraber bu e, Türkiye koyunculuğunu, Türkiye küçükbaşlığını, Türkiye keçiciliğini ilerleteceğiz. E, bizlerin yapacağı, bizlerin yapacağı, sizlerin e, yapacağı çalışmalarla biz Türkiye'de hayvancılığı ilerleteceğiz.
İnşallah.
Çünkü e, bölgemiz özellikle küçükbaş hayvan yetiştiriciliği için en uygun bölgelerden bir tanesi.
Evet.
Evet.
iki yüz elli rakımdan iki bin beş yüz rakıma kadar değişen bir e, yükselti içerisinde bitki florası ve faunası çok geniş bir bölge.
Evet.
Evet.
Bu bölge koyunculuk için de ideal bir bölge. E, keçicilik için ideal bir bölge. Bu bölgede yapacağımız çalışmalarla, beraber yürüteceğimiz çalışmalarla, Tarım Bakanlığımızın, üniversitelerimizin, sizlerin yapacağı çalışmalarla biz bu hayvancılığı daha iyi bir şekilde ilerletmemiz lazım.
İnşallah. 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 En güzeline inşallah. Yani e, biz burada geçiyle e, Mayıs'ta göçüyoruz. Mart'ın on beşine kadar biz buradayız. Biz kışı üç yüz on günü biz bu Topçam Yaylası'nda kalıyoruz geçiyle.
Senenin üç yüz on günü
Köye gitmiyoruz yani.
Köyde iki ay bir e, günümüz
işçilik, işçilik haricinde herhangi bir masrafımız yok yani.
yok. Masrafımız yok. Sade e, bunun bir e, şeyli sade adamın olacak, bunu güdecek. Yani kendinden olacak.